Every single like even versus something that is.
Günaydın. Evden çıkmadan biraz bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Yumurta hazırladım. Yumurtaları yedim. Şimdi bir tane muz yiyeceğim. Bir de babamın bana özel aldığı bu siyah çekirdekli üzümlerden yiyeceğim. Enerji vermesi adına. Hazırlandım ben şimdi. Çıkmadan sesim bozulmuş resmen. Çıkmadan yanıma şöyle bir minik bir dur göstereyim. Kaju, badem, siyah çekirdekli üzüm, Hindistan cevizi topları gibi gibi. Teşekkürler. Nice. Spora geldim şimdi, şu an atlatmam lazım bunu acilen. Belki iyi gelir spor ama hasta olmak üzereyim hissediyorum yani. Biraz daha iyi değilim. Sadece spor bittiği için biraz daha mutluyum. Yok, ben sadece bir Ice Americano alacağım. Benim peki pastaneye gelip Ice Americano söylemem. <laughs> Olsun yani, sürekli aynı yerlere gitmekten sıkıldım. En azından AVM içinde bir değişiklik olsun istedim. Doğru değil mi sizce de? Güzel, seviyorum buranın Americano'sunu. Biraz değişik ama. Otobüs bekliyorum her zamanki gibi. Bir dakika. Yine basmati yaptım. Yanında tavuk kızartıyorum ve şöyle büyük bir yeşillik tabağı hazırladım. Bunu sadece bugün yemeyeceğim. Her gün böyle böyle yiyeceğim. Yani bu tamamen birkaç günlük hazırladığım tabak. Çok yorgunum. Bu pirinç kreması arkadaşlar. İçinde şeker yok. Sadece karbonhidrat ve protein var.
Üzerine muz kestim, kaju ekledim, biraz da tarçın serptim. Bu şekilde yiyeceğim. Hemen tadına bakıyoruz. Güzel, sadece sütü az koymuşum. Biraz çok katı olmuş. Ben uyandım bu arada. Arkadaşım geldi Ordu'dan, yani üniversiteden arkadaşım geldi. Baya yakın bir arkadaşım bu arada. Onunla buluşacağız Kadıköy'de. Çıktım ben şimdi evden, saat 3. Umarım trafik yoktur, yoksa nanayı yedik yani. Gidiyoruz yemeğe. Selam ver. <laughs> İnanılmaz açlık var şu an bizde. Çok açız yani arkadaşlar. Değil mi ya?
Evet.
<laughs> Burası hayatımda gördüğüm en kötü servise sahip tavuk dünyalarından birisi olabilir bu arada. <laughs> Çok garip yani adam.
Evet.
Ne söyledin, aldın mı sen? <laughs> Whatever. Ben acılı tavuk söyledim. Yazgül'ü de kremalı mantarlı tavuk söyledi arkadaşlar. Oradan asla gitmem. Tuz mu istiyorsun?
Yağdan ve tuzlu.
Karabiber değil mi lan? Şu anki aklım olsa yineden buraya gelmem yani.
Değil mi?
Kanka bu salata sosu al.
Olur.
Bu da ne lan bu? Nar ekşisi al. Bunu seversin.
Yani bilmiyorum. İşaretlere, kadere falan inanmıyorum.
Girne çok güzel bir yer arkadaşlar. Eğer üniversiteye giderseniz değerini bilin ve dönmeyin. <laughs> Biz Hector'a geldik şu an, kahve içeceğiz, Türk kahvesi. Daha sonra da ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok.
Mesela bakıyorum. İnsanlar çok da şey değil.
Teşekkürler. Sade Türk kahvesi aldık bu arada. Son bir aktarmam var. Bu otobüse bindikten sonra eve varabileceğim. O yüzden mutluyum şu an. I am back. Tavuk yapıyorum şimdi yine sarımsaklı. Bir de dün yaptığımız pilav var. Çok açım. Tavuk dünyasında yediğimiz yemek gerçekten beni hiç doyurmadı. Dışarıda daha fazla para harcamak istemediğim için bir şey yemedim. Afiyet olsun.
Selam. Atıştırmalık yapıp geliyorum hemen. Şu an saçlarım hakkında konuşmuyoruz. Havuç yiyoruz. Tabağımı hazırladım. Klasik. Yanında da tarçınlı yeşil çayım var. Bunları yiyip yatmam gerek. Çünkü yarın arkadaşım bize kalmaya gelecek. Bugünkü buluştuğum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Ay bugün çok güzel uyudum. Saat 12 şu an. <laughs> Arkadaşım geldi bu arada. Biraz kahvaltı falan ettik annemlerle. Şu an hazırlandık ve çıkıyoruz dışarı. Akasya AVM'ye gideceğiz. Say hi.
<laughs> Utandım.
<laughs> Durağa geldik koşa koşa otobüs geliyor diye. Otobüs yolda arıza yaptı galiba.
Ama dur. Buna gireceğim.
Bugün bu arada benim cheat day'im arkadaşlar. Bunlarla beraber. Ben Double Whopper aldım. Yazgül'ü de ne almıştın?
Big King.
Big King aldım. Tıpkı üniversite yıllarımızdaki gibi. Gerçi Kıbrıs'ta Burger King yoktu. Burger City vardı bunun yerine. Sen çıkmıyorsun. Şöyle göstereyim. Tekrar selam ver. Şimdi yiyeceğiz bunları. Vücuduma şu an fast food giriyor ve serotonin hormonu salgılıyorum. <laughs> Bir ara sizin evde yaşarken hatırlıyorsan sürekli Popeyes'e gidiyorduk. Neredeyse her gün yani.
Şu jean de güzel. Baksana tam deri de değil.
Evet. Ben sevmem böyle de. Bu şeye benziyor, piknik şeylerine. Hani yere serdiğimiz.
<laughs>
<laughs>
Ya şey kumaş kalitesi en düşük. Siyah üzerine beyaz onun bir tık iyisi. Siyah üzerine siyah en iyisi gibi.
Bu yani.
Kullanılan aynen kumaş oranı olarak. Zaten detaylı yazıyor burada.
Arkadaşlar bu gördüğünüz çanta eşittir Yazgül'ü. Eğer size Yazgül'ü tarif etmek isteseydim sadece bu çantayı alıp gösterirdim bu arada.
Gerçekten.
<laughs> Zara yine aşırı kalabalık bu arada.
Gerçekten olan
İndirim falan da yok.
İnanılmaz bir fan kitlem var.
Tabii. Ne içeceğiz?
Ben yanlışlıkla dün Toffee Nut Latte içtim ama aslında içmek istediğim chestnut'lı bir şey oluyordu yılbaşına özel. Ama bu sene yok herhalde o. Matcha.
Ben klasik Ice Americano.
Matcha.
Ay yok, buradan maçı dedim, hiç sevmedim ben. Selam ver. El salla. Aa yılbaşı ben konuşurken bazen hızlı konuşuyorum, tutamıyorum ya, şu an olduğu gibi mesela. Bazı şeyleri çok basit 10 kere falan söylüyorum. <laughs> Anlaşılır olsun diye. Bu arada ikimiz de Ice Americano aldık.
Kawaii aldım.
Bunları mı?
Evet, içindeki çok öyle wow lezzetli değil ama kutuları çok şey tatlı.
Çalıyor bu.
Çalıyor da çikolata var içinde. Sütlü çikolata.
Nasıl durduracağız?
Yapsana büyüğü.
Kawaii, mavai, favai, tavai. Durdu.
<laughs> Evet.
<laughs> Su aldım makrodan da içeride çekim yapmak yasak olmuş bir anda. O yüzden içeride içiyorum şu an. Geliyoruz. Onun şeyi vardı. We are back.
Gel. Hello.
Siparişler geldi. Dur. Onlar ne?
Bu sor dedin abi.
<laughs>
Nerede yiyeceğiz?
Unboxing yapıyoruz pizzaları. Bu Kentucky.
Kentucky.
Kentucky. Bu da New York mu bu? Kız bu Kentucky.
Galiba. Ha evet, bu benim. Ay çok mükemmel gözüküyor.
Bu Kentucky, bu seninki. Evet çok iyi. Al bakalım canım.
Yaşasın.
Dur bardak getireyim. Günaydın. Piyazaya geçiyoruz şimdi. Oradan akşam yaz havalarına geçecek. Ben de Kadıköy'e geçeceğim. Daha sonra eve geleceğim. Arkadaşlar yazın kulaklığına bakar mısınız? Aç. Barbie. <laughs>
Orada işte Leonardo falan.
Ice Americano aldım her zaman gibi. Ve buradan ilk defa içeceğim için beraber tadım testi yapıyoruz şu an. Lan güzel ha.
Bir de bundan aldım. Bunu normalde yuvarlak olanını yiyordum zaten. İlk defa bunu yiyeceğim.
Ama dün Ve ben de sıcak
Dün çok güzeldi. Fındık ve çikolatalı bu arada. Güzel.
Ne iş
Bayıldım. Hangır'a geldik. Yaz yemek yiyecek. Biz de izleyeceğiz.
Sabah 600 lira verdim zaten. Baksana yanında bir sürü şey var. Burak kazıklandık.
Ha. Ama sen bir sürü şey ekledin.
Hayır ama.
Ben bu arada Piazza AVM'ye ilk defa geliyorum. Açılma. Piazza AVM'ye ilk defa geliyorum. Burası güzelmiş, beğendim. Ben buraya gelirim yani. Sadece uzak biraz ama arada değişiklik olabilir açısından. Şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum bu arada. Bitirdim. Şimdi çıktım ve bir su daha aldım. Ben çok yoruldum. Bayağı yoruldum yani gerçekten bu sefer. Göğüs, sırt ve ön kol çalıştım. Güzel bir antrenmandı.
3, 3, 4, 5'lerden biz bir oturmaya
Çalan şarkıyı duyuyor musunuz?
Gerçekten 5-6 tane içtikten sonra bir de şöyle bir şey var.
Bağcıklarımı o kadar sıkmışım ki ayağım kangren oldu şu an. Çok yoruldum bu arada. Yani eve gidip şöyle okkalı bir duş almam lazım. Eve gitmeme de çok var. Çünkü buradan ya normal metro ile Tavşantepe metrosu var çünkü burada Kadıköy'e geçeceğim. Kadıköy'den yine klasik iki otobüs yapacağım ve eve yani. Ve paçalarım ıslak oldu şu an. Hepsi hem de. Islak oldu yalnız, ıslandı değil. Normalde bugün dışarıdan yemeyecektim artık ama sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Sabah acele çıktığımız için evde de bir şey yemedim ve çok açtım. Bir de şimdi daha Kadıköy'deyim, eve gitmem 2 saat sürecek. <laughs> Bir de eve gidince yemek hazırlaması falan derken çok geç yemek yemek zorunda kalacaktım. O yüzden mecburen bir dürüm yedim.
Ay. Arkadaşlar ben geldim. Şu an geldim hem de eve. Gelir gelmez kalan son 2-3 gram enerjimle kamerayı açtım ve size elveda demeye hazırım. Tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Beni izlediğiniz, destek verdiğiniz, abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar lütfen kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.